Çünkü kaçıyorsun.
Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah.
Bir olur inşallah, boyuna da posuna da bin. Sonuçta ben senin egonu nasıl kabul edeyim? İçine ne koydukları belli mi?
Yani de onu ortaya çıkarmak dedi.
Yönetmene de anlatıyor olman bana cevap vermediğin gerçeğini değiştirmez. <laughs> YogaKioo YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sevim Parıltı. Bugün Yiğit Şen kaçıyor mu, ne yapıyor onu konuşacağız. Öyle mi?
Görüşürüz.
Ay, görüşürüz.
Merhaba.
Zorlandığında ilk refleksin kaçmak mı, kalmak mı?
Aslında içinde bir süre kalmayı deniyorum.
Neyin?
Ne oluyorsa zorlandığım şeyin içerisinde kalmayı deniyorum.
Ha, konunun içinde kalıyorsun. Anladım. Nasıl kalıyorsun peki?
Burada beni ne rahatsız ediyor diye bakmaya çalışıyorum. Benim burada içimden çıkan duygu ne diye bakmaya çalışıyorum. Baktım hiç bulamıyorum içim.
Nasıl bakıyorsun peki? Şöyle mi?
<laughs> Bazen gözlerimi kapatıp bakıyorum. Bazen yazarak bakıyorum. Bazen sadece bunu düşünerek bakıyorum.
Hı hı.
Bazen sevdiğim insanlarla konuşarak bakıyorum. Ben burada neyi kaçırıyorum diye bakmaya çalışıyorum.
Baktım, ne yapıyorum bu baktığımın çıktılarıyla, baktığımın <laughs> çıktılarıyla ne yapacağım?
Sen biraz gergin misin? <laughs> Şimdi baktım, diyelim ki ben bu duyguda ya da bu olayda bunu idrak etmekte zorlanıyorum. O zaman kaçıyorum. Neden kaçıyorum? Çünkü insan kendinde karşılaşmaktan, yüzleşmekten korktuğu şeylerden kaçıyor. Yani kendinle yüzleşemediğin zaman, bu duyguyu idrak edemediğin zaman kaçıyorsun. Çünkü insan kendiyle alakalı şeyleri görmek istemediği zaman, yüzleşemediği zaman kaçıyor.
Helal olsun. Bu durumda şu sorunun hiçbir anlamı kalmıyor. Bir şey zorlaştığında genelde ne yaparsın? Kaçarsın.
Genelde durmaya çalışırım. Baktım olmuyor, kaçarım. Yani çünkü şu yüzden bazı şeylerin de çözülmek için bazen zamanı olmuyor. Yani <laughs> vaktim yok, öyle değil. Öyle bir zaman.
Beni çözün artık arkadaşlar.
<laughs> Yarım saatimiz var şu anda.
Burada 5 dakikadır
Öyle değil. Şöyle vakti olmuyor. Diyelim ki şu anda yaşamış olduğun bir sorunu bundan 10 sene önce yaşamış olsan bunu çözebilecek daha versiyonunu ortaya çıkartamamış oluyorsun ya. Bu yüzden mesela şu anda artık gitmem gerekiyor. Buradan kaçmam gerekiyor. Aslında bu kaçmayı bunu çözülebilecek bir yerde olmadığım için kaçmaya çalışıyorum. Bunu çözebilecek ruh haline sahip değilim belki o anda. O yüzden kaçıyorum.
alan açmak gibi belki de.
Evet.
Yani dedik ki biz efendim sen aslında çok da kaçıyorsun denmez. Yani alan açıyorsun bunu. Bir durayım ben bununla ilgili. Bir bakayım oluyorsa ne olacakmış? Ben bununla ilgili ne aksiyon alabilirim diye bakıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, yani şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Ben iyi bir insanım ya. Evet.
Bir anımdan bahsedeceğim bununla alakalı. Bir tartışma yaşamıştım birisiyle alakalı ve kendimi %100 haklı görüyorum olay içerisinde. Ve <laughs> <laughs> Haksız olduğumuz bir an var mı acaba?
Ne zaman görmüyorsun?
Kendimi çok haklı görüyorum ve bir saygısızlığa uğradığımı düşünüyorum. Sonra hocam bana dedi ki o saygısızlığa uğradığın kişiyi ara ve onu kapsamaya çalış şimdi. Ve ben onu dedim ki ben bunu gerçekten kapsamak zorunda mıyım şu anda? Ve aradım. Yani kapsamak zorundayım çünkü bak anlatırken bile şu anda içimde <laughs> evet, gerçekten harf satın almam gerekiyor.
Harf satın alman gerekiyor, anlıyorum.
Yani onu ararken içimde diyorum ki ben bunu nasıl kapsayacağım şimdi ama yapmak da zorundayım çünkü öğretmenim bana dedi ki bunu kapsamak zorundasın. Bazı alanlarda gerçekten kaçmak istiyorsun ama bazen de gerçekten onun içinde var olman gerekiyor. Çünkü eğer sen bir yogiysen ve bu pratiğin içinde devam etmek istiyorsan herkesi kapsamak için bir pratik içinde bulunman gerekiyor. Zor.
Yiğit Sutralar 1.1 kaç?
<laughs> Kaç ya da savaş.
<laughs> Peki en çok nelerde kaçtığını fark ediyorsun?
En çok aslında haksızlığa uğradığım alanlarda kaçtığımı fark ediyorum. Haksızlığa uğradığım ve bir hissederken artık bu birliği bozdu. O zaman ben burada bulunmamalıyım diye kaçtığımı fark ediyorum. Yani iki dinamiğim var galiba benim bu hayatta. Çok fazla kaçtığım. Bir tanesi haksızlık, ikincisi de bir hissederken o birliğin bozulduğu alanlarda şu an birlik bozulduysa o zaman demek ki bana burada yer yok. Ben gidiyorum diyerek kaçma eğilimi gösteriyorum.
Sanki bu kaçmak gibi değil de benim burada bir yerim kalmadı artık. Ben gidiyorum şeklinde gibi bir şey gibi geldi bana.
Evet ama şöyle bir dinamik de var ya bu hayatta. O birlik belki de bozulmadı. Benim kafamda belki de o birliğin bozulduğunu düşünüyorum. Ya da bozulduğunu zannettiğim travmalarım var önceden ve onlar canlanıyor önümde. Ve bu canlanan şeyle birlikte diyorum ki şu anda bozuldu ama karşımdaki insan farklı bir insan. Önceden yaşadığım şey farklı bir ben. Dolayısıyla belki de gerçekten bozulmadı. Ben belki de şu anda bunu böyle zannediyorum. O yüzden bunun içinde de kalmaya çalışıyorum. Çalışmaya çalışıyorum daha doğrusu.
<laughs> İllüzyonlarımla.
İllüzyonlarım ve ben.
<laughs> Peki bu kaçma halini genelde neyle kamufle ediyorsun? Şey mi son, biraz konuşmak istemiyorum, beni rahat bırakın. Mesela neyle kamufle ediyorsun? Cool'lukla mı? Neyle kamufle ediyorsun genelde bunu?
Kamufle. Kamufle kısmı şöyle oluyor.
Kamufle. Kamufle Türkçe'ye şu dilde.
<laughs>
<laughs>
Kamufle. Evet, kamufle şöyle yapıyorum.
Genel olarak bunun üzerinde sanki çok fazla düşünüyormuşum ve bunu çözmek için bir çaba sarf ediyormuşum gibi yapıyorum.
Yani kandırıyorsun insanları.
İnsanları değil, kendimi. Yani kendime bunu yapıyorum. Diyorum ki ben şimdi bunu evet çözeceğim. Şimdi parıltıyla bir şey yaşadım. Buradan kaçmayacağım ve bunun üzerindeyken derinleşeceğim ve bu konuyu çözeceğim. Ama içimde diyorum ki Parıltı zaten bunu yaptı. Bunu yaptığı için bu zaten düzelmeyecek bir konu. Ben bunu şu anda çözemeyeceğim. O zaman ben gideyim. Yani aslında bunun kamuflesi zihnimde kendimi kamufle ediyorum.
Peki dışarıdan görünen bir tepki olarak, bir iletişim modeli olarak bir kamufleden de bahsediyorum aslında. Karşı tarafa böyle bir şeyi lanse ediyor musun? Kamufle, bu kamuflajı.
Ben etmediğimi düşünüyorum. Ama tabii bunu başkasına sormak lazım. Ama bence etmiyorum.
Hemen telefonla joker hakkımı koy.
<laughs>
<laughs> Alo. <laughs> Kamufle ediyor mu kendini?
Ya şöyle, bence etmiyorum ama belki şöyle anlar yaşanıyordur. Yani karşımdaki insan bunu fark ediyordur. Benim bunu kamufle ettiğimi. Ya şu anda Yiğit buradan kaçıyor ama şu anda bunun üstünü örtmeye çalışıyor dediği anlar yaşanıyordur belki. Ama bana bunu hiç kimse söylemedi. Sen bunu şu anda kamufle ediyorsun diye.
Şeyden söylemişlerdir. Söylesek sanki ciddiye alacak diye.
<laughs> Sanki anlayacak.
<laughs> Belki ondan olabilir.
<laughs> Söylesem anlayacak, sanki düzeltecek.
<laughs> Peki kaçmak sana iyi hissettiriyor mu? Oh be! Kurtuldum be bu düşünceden artık falan oluyor musun? Yoksa artık tırnak tırnak tırnak.
Çok çok rahat hissettiriyordu önceden. Çünkü şey gibi, bu deve kuşu misali. Yani kafanı sokuyorsun toprağın içine ve etrafı hiç görmediğin zaman çok rahat hissettiriyordu önceden. Çünkü diyorsun ki kaçtım ve bitti. Yani ben şu anda seni burada görmezsem seni yok sayıyorum aslında. Ama çok uzun zamandır kaçma hissiyatı bana şunu hissettiriyor. Yine çözemedim bunu ve başka bir yerde yine karşıma çıkacak ve bunu kesinlikle yine çözemeyeceğim. Çözmem gerekecek. Şu anda çözemediğim için. Bu yüzden <laughs>
İki yiğit konuşurken aranıza girmeyeyim dedim ama. <laughs> Yiğit'ciğim hayır çöze. Hayır Yiğit'ciğim çözemezsin.
çözemeyecek. Bunu yine çözemeyecek. Yok ya, çözeriz. <laughs>
Gel bakayım bir deneyelim.
3 kişi burada oturduk, sohbet ediyoruz. <laughs> Yani artık bu bana huzur vermiyor kaçmak. Çözmem gerektiğini düşünüyorum.
Bunu ne zaman fark ettin? Şimdi falan.
10 dakika olmuştur. <laughs> Yok. Bunu ne zaman fark ettiğimi...
Ya vurucu bir farkındalıkla mı oldu yoksa şey mi bu? Ya üf, ne yapıyorum aman bu yorucu yani falan mı? Nasıl bir, yani vurucu bir olayla mı fark ettin? Yoksa öyle düşünürken tık diye olur ya bazen.
Ya bu spesifik şununla birlikte fark ettim diyebileceğim bir şey değil. Bu pratiklerle birlikte ortaya çıkmış olan bir şey.
Hı. Hı hı.
Çünkü şunu görüyorsun aslında, yani sürekli olarak aynı döngünün içerisindesin. İşte Parıltı sana geliyor, sürekli bunu yapıyor. Tamam da sen buna aynı tepkiyi mi veriyorsun? Yani gelen her bir tepkiye aynı tepkiyi vererek, her bir etkiye aynı tepkiyi vererek Farklı sonuç mu bekliyorum? Sürekli sürekli farklı sonuç bekliyordum. Çünkü aynı şeyi yapıyorum. Farklı sonuç bekliyorum ama bir şeyler de değişsin istiyorum.
Hı hı.
Ama sen bu hayatta bir şeyler değişsin istiyorsan farklı bir şeyler yapmalısın ki bu farklı bir sonuç alabilesin burada.
Peki kaçış her zaman kötü mü? Yani aman tukaka yine kaçtı falan. Böyle bir şey midir bu kaçış işleri? Sen çünkü profesyonelsin ya sonsuz.
<laughs> Yani bunu yıllarımızı verdik sonuçta. Her zaman kötü müdür? Bence şöyle bir dinamiği var buranın. Eğer kaçıp, yani bunun adı kaçmaksa, eğer kaçıp o an o olayı terk edip, o alanı terk edip buna bakmaya ya da bunun üzerinde bir çözüm üretmeye devam ediyorsan, o an daha fazla buradaki olayı büyütmemek için buradan çıkıp gidiyorsan bence bu kötü bir şey değil. Bu olaya bakmaya devam ediyorsun çünkü. Ama bu olayın içinde kalmayıp ben bunu görmeyeceğim, şu anda böyle bir şey yok benim için diyorsan hemen bu zaten sen başka bir yerde tekrardan karşılaşacaksın bunu. Şey gibi bir noktada bu. Burada bir deprem oluyor. Dışarı çıkıyorsun, diyorsun ki deprem yok, deprem yok, deprem yok. <laughs> Ama var. Yani oluyor, senin içinde o deprem devam ediyor. Bunu görmezden gelmeye çalışmamak söylemek istediğim aslında.
Hı hı. Yani aslında alan da değiştirmek gibi oluyor bu konu yine.
Evet.
Hande ile daha önce konuştuğumuz bir konudan referans verdim.
Diğer videolarımızda bunu da izleyebilirsiniz.
<laughs> Peki bir şeylerle yüzleşiyoruz. Aa, kendimle yüzleştim. İşte tetiklendim ve şununla yüzleştim falan, hep duyuyoruz bu kelimeleri şu anda.
Hı.
Peki yüzleşmek bazen çok mu abartılıyor, çok mu yüceltiliyor sence? Yoksa zaten yani çok okey, biz günlük yaşamda bir sürü şeyle de yüzleşiriz mi sıradanlığı var bu işte?
Ben soruyu tam anlayamadım. Yani
Ama sen de be öf sen <laughs> yüzleşemiyor. <laughs> Cümle kuramadığıyla yüzleşemedi. Aman senle mi uğraşacağım? Bir kaçıyorum ben. <laughs>
kaçma kaçma, bir daha anlat, anlayacağım soruyu.
Hemen anlatıyorum şimdi. Yerli.
Yerli, bir yerli.
Yerli, iki kelime girdim.
Tamam.
Yüzleşmek her zaman çok mu abartılıyor? Ya çok mu yüceltiliyor?
Her şeyle yüzleşmeliyiz gibi mi? Evet.
Hem öyle hem de bu yüzleşme süreciyle ilgili. Ben onlarla yüzleştim falan şeklinde.
Hı hı. Hı hı. Okey.
Hani
Evet, anladım sorunu. Çok güzel bir soru sordun öncelikle. Çok teşekkür ederim bunun için.
çok iyi okudum galiba yazılanı.
<laughs> Öyle mi yazıyordu? Yüzleşmek abartılıyor mu? Yani her şeyle evet, her şeyle yüzleşmelisin kendinle alakalı bir şeyde. Fakat yüzleşmenin sendeki anlamı ne acaba? Yani yüzleştim ve evet ben çok öfkeli birisiyim, bununla yüzleşiyorum. Ama yüzleşip ne yapıyorsun? Bir çözüme gidiyor musun? Bir şeye ilerliyor musun? Yoksa sadece bunun varlığını kabul ediyorum. İşte bu masada bir lamba var ve bunun varlığını kabul ediyorum. Bu bir yüzleşme değil. Bu sadece farkındalık. Ben bunun burada olduğunu fark ettim. Ama bununla yüzleşip bunun çözümüne ilerliyorsam aslında konu burada başlıyor. Bu yüzden Yüzleşme abartılıyor mu bilmiyorum ama farkındalık ve yüzleşme arasında böyle bir ince çizgimiz var.
Yüzleşme varsa olur mu bilmiyorum diyerek cevabını verdin zaten.
Ne bileyim ben. Belki abartı.
Sonuçta herkesin yüzleşmesi kendine baktığında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, yüzleşme böyle çok büyük büyük şeylerle olmak zorunda değil. Yüzleşme böyle bir şey değil diye düşünüyorum ben de aslında. Bana sormadı ama ben söyleyeyim. <laughs> Çünkü abi yüzleştin devam et, yüzleştin devam et şeklinde olmalı. Arkanı dönüp gülersen bir dikkatini aldım. <clears throat> Yani yüzleşmek öyle bir şey. Ben içimdeki cıvıkla yüzleşiyorum şu an. Ben buradan
İşte ben de bununla yüzleşiyorsam eğer demek ki benim de içimde bir cıvık var.
helal be.
Ya, ya.
Peki içindeki cıvıkla da yüzleştim. Ben yüzleştim.
Çok güzel.
Tanıştığıma memnun oldum.
Merhaba. Eliniz de maşallah.
Kerpeten parıltı derler bana.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Peki her şeyle yüzleşmek zorunda mıyız?
Değiliz. Yani her şeyi çözmek zorunda değiliz. Her şeyi çok iyi yapmak zorunda olmadığımız gibi.
Hı hı.
Yani mutlaka bir gün bununla yüzleşeceğiz. Kaydettiler bana. Mutlaka, <laughs> mutlaka bir gün bununla yüzleşeceğiz. Ama şu an olmak zorunda mı? Hayır. Yani biraz önce söylediğim gibi aslında bunun vakti olmamış olabilir. Şu anda bunu çözebilecek bir noktada olmayabilirsin.
Hı hı.
Belki kendini bunun için hazır hissetmiyor olabilirsin. Dolayısıyla her şeyi hemen çözmeliyiz, her şeyle hemen yüzleşmeliyiz diye bir noktamız yok.
Değil mi? Bu bir noktada şeye de dönüşüyor. Yüzleşmem lazım, yüzleşme şiddete, bir baskıya, hatta kendi kendine yaptığın ya da kişilerin birlikte çalıştığı insanlara ya da önerilerde bulunduğu insanlara yaptığı bir mobbing gibi de bir hal alıyor. Ama yüzleşmelisin bununla, yüzleş, bu senin için oldu falan şeklinde sürekli bir mobbinge dönüşüyor, doğru.
Bir öğretmenimin bana söylediği bir şey vardı. Bir konuyla alakalı ona bir sıkıntımdan bahsetmiştim ve bana demişti ki belki de bu olayın içinde kalmalısın ve bunun içinde kalarak bir şeyler öğreneceksin belki de bu hayatta.
Hı hı.
Bunun içinde kalman sana başka bir şeyler gösterecek belki. Evet, bu senin için belki bir sorun olarak gözüküyor şu an ama şu an çözemiyorsan da okey, belki de bunun içinde kalmayı deneyimlemen gerekiyor demiştim.
Peki bir şeyle yüzleştiğin, bir yüzleşme yaşadığın bir anı düşündün. Bir düşün bakalım. Sana süre verdim.
Düşündüm.
Düşündün. Şimdi bırak gitsin.
Düşünmedim.
Bir de bir sayı tut.
Bıraktım. <laughs> 7.
Birden ona kadar bana söyleme.
<laughs> Bana söyleme.
<laughs> Şimdi bir yüzleşme yaşadığın ana gittin.
Evet.
Flashback yaptık, bık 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 bık.
Hı hı. Evet.
Orada en zorlandığın şey ne oldu?
Çok aşırı güzel bir soru. Birazcık <laughs>
İyi okudum.
Şöyle, sanırım yüzleşme anları birçok şeyi sakladığımız anlar ya. Yani sağ elimi göstermek istemiyorum birisine ve kolyemi düzelttim, mikrofona vuruyormuş. Sağ elimi göstermek istemiyorum.
Ama böyle her şeyi söyleyecek misin sen falan?
<laughs> Şeffaf sizinle de yüzleşiyorum şu an. Sağ elimi göstermek istemiyorum ve belli ki orası benim için bir sıkıntı.
Hı hı.
Ve sen bana diyorsun ki otur buraya, sağ elini konuşacağız. Yani istemediğin bir duyguyu, istemediğin bir olayı ortaya koymak hiçbir insan için kolay bir durum değil.
Evet.
Bu yüzden yüzleşmelerin en zor kısmı da burası. Senin sakladığın ve gizlediğin şeyleri, gün yüzüne çıkarmak istemediğin şeyleri ortaya çıkarttığın anlar. Bu yüzden aslında zorlanıyoruz. Sen bana ne sormuştun?
Şey demiştim, en son hangi kitabı okudun?
Ay çok güzel.
Öner, bir dizi öner de izleyelim dedim.
Evet, evet. Çok güzel. Serra Sara Mahabharata kitabını bitirdim. Öneriyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hangisi? Havayı.
Havayı bitirdim. Evet.
Neyse, soruya dönecek olursak. Dikkatiyle de yüzleşti şu an Yiğit.
<laughs> Tamam.
O yüzden şey yapmak istemiyorum.
Evet.
<laughs> Birazcık vakit geçirsin. <laughs> En son bir şey, yani herhangi bir şey de olabilir. Bir yüzleşme anına gittiğinde, demek ki gitmemişsin o ana belli. Orada en <laughs> zorlandığın şey neydi?
Gitmedim.
Bir yüzleşme anında.
İşte sakladığımız ve gizlediğimiz şeyleri ortaya çıkarmak.
Bizi boş ver be. Sana gelelim. Sen neler yaşadın?
Sakladığım ve gizlediğim şeyleri ortaya çıkarmak. Yani yüzleşme anında dürüst olmak zorundasın. Çünkü eğer yüzleşme anına kadar geldiysen belli ki bir noktaya kadar bir şeyleri saklamışsın kendinden ve karşındaki kişilerden.
Hı hı.
Ve bunu ortaya çıkartmak aslında buradaki en zor kısım. Yani yüzleştiğin kişi ya da yüzleştiğin olay sana diyor ki senin burada böyle bir şeyin var ve bunu ortaya koy ki bu konu çözülsün.
Hı hı.
Bazen bir şeylerin çözülmesi bir şeyleri saklamaktan daha zor. Yani çözmek yerine diyorsun ki aman saklı kalsın, bunu ortaya çıkartıp yüzleşip çözeceğime. <laughs> Bu yüzden bazı şeylerin saklı kalmasını daha çok yeğliyorsun.
Yüzleşme yaşadığım bir ana gideceğiz. Ama şöyle bir an, yani anını hatırla ama bana anlatma. <laughs> İstemiyorum. İçinden bir sayı tut. Şöyle bir şey. Mesela bir gün Çetin Hoca'yla ateşli bir şekilde bir şey konuşuyorum.
Hı hı.
Dünyanın sahibiyim o an. O kadar kendimden eminim ki. Yani o kadar haklıyım ki. Hani Çetin Hoca da sakince beni dinliyor böyle. <laughs> Diyorum ki görüyor musun şunun yaptığını falan diyorum. Ondan sonra bir süre sonra anlatma atıp Çetin Hoca bana böyle yaptı. Kibirlisin.
Ben böyle kaldım. Kibirimle yüzleştim.
Hı hı.
O an kibirimle yüzleşmek benim için şeyde çok zordu. Haksızım o an ben. Haklılığı kibirle sağlamaya çalışıyorum. Böyle buram buram yapıyorum. Benim için en zor anlardan biri oydu. Haksız da olabileceğimle <laughs> yüzleşmek.
Hı hı.
Bu duygu bende çok zordu. Şimdi sana bunu soruyorum aslında. Bir yüzleşme anında en çok, yani fark edip en çok zorlandığın şey neydi?
Hı. Çok benzer bir olay bu arada aklıma gelen kısım. Bir stüdyonun içerisinde olan bir olayımız vardı. Çözmem gerekiyor fakat çözemiyorum. Bir türlü içinden çıkamadığım bir sıkıntı olmuştu. Sonra yine bir hocamla konuşurken bana demişti ki içindeki egoyu birazcık görmen gerekiyor bu noktada. Buna baktıktan sonra burası çözülecek demişti. Ve gerçekten <laughs> kendi egomuzu gördüğümüzde bazı şeyler kolaylıkla çözüldü tabii.
Yine çoğul konuştu. Ne demek bu? Ben bunu da kabul etmiyorum demek hala. <laughs> Bu seni hafifletti mi biraz peki bunu kabul etmek? Sizi.
Bizi hafifletti tabii yani çünkü şöyle zorluyor aslında burası. Senin bunu kabul etme sürecin birazcık zor. Yani insan senin burada egon var dediği zaman dönüp bakıyor ve diyor ki evet şu anda burada egom olabilir ama ben bunun da böyle olsun istiyorum.
Hı.
Şu anda bu benim için böyle evrilsin istiyorum. Çünkü sana egon diyor ki sen haklısın, sen bunu yapmak zorundasın burada. Senin için böyle olmak zorunda. Ve bunu görüp kabul etmek birazcık zor bir alan ama kabul ettikten sonra orası hafifliyor tabii ki.
Evet, doğru söylüyorsun. Evet efendim. Ama bunlar çok büyük fark. Biz böyle gülüyoruz, <laughs> eğleniyoruz ama bunlar büyük ve köklü farkındalıklar ve büyük çalışmalarla oluyor. Böyle hadi yoldan geçiyordum, aa fark ettim falan şeklinde olan şeyler değil. Yoğun çalışmalar ve pratikler var bunun altında. İşte oradan oraya kafanı çarpmalar var. Kanter gözyaşı var tabiri caizse. Biraz bunu bir öneri olarak vereceksen bizlere. Bana da ver. <laughs> Mesela nelerdir bu seni bu sürece, bu farkındalıkta gelişme sürecini destekleyen pratiklerin ya da neler yapılabilir?
Ben kendimden birazcık bahsedeyim. Bu konular için geçmişten bugüne neler yaptım ve nasıl devam ettim onu birazcık anlatmak isterim. Gerçekten biraz önce senin söylediğin gibi çok gülerek, eğlenerek anlatıyoruz bu kısımları. Fakat hiçbir zaman Pratiği bırakmadığımız için aslında bunları kolaylıkla anlatabiliyoruz. Hiçbir zaman gerçekten kaçıp bunu görmek istemiyorum demediğimiz için bunları bu şekilde anlatıyoruz. Şimdi bazen karşılaştığımız ve yüzleştiğimiz olaylar bizim içimizde artık burayı bırakmalıyım ve burayı terk etmeliyim hissiyatı ortaya çıkartabiliyor. Ama asıl pratik dediğimiz şey buralarda ortaya çıkıyor. Sen ne kadar kendinle yüzleşip kendini görmeye gönüllü olursan hayat da sana kendini göstermek için bu kadar fazla çaba sarf ettiriyor. Ve içimizde sakladığımız her ne varsa bunlarla yüzleştikçe asıl kendine yaklaşmaya başlıyorsun.
Şimdi sen tabii ki de profesyonel bir şekilde çalışıyorsun bu alanla. Sen deneyimli bir yoga eğitmenisin ve bir stüdyoda bunları yaşıyorsun. Yani şöyle bir stüdyoyu yönetirken YogaKioo Maslak'tasın sürekli. <laughs> Hiç çıktığını görmedim.
YogaKioo Maslak.
<laughs> Yani YogaKioo Maslak'ı sürekli yönettiğin için bu alanın içindesin profesyonel olarak da bir yandan öğreticiliğin yanı sıra. Sen bunu bir şekilde pratik ediyorsun. Peki böyle bir alanda değilim. Normal yaşıyorum, işime gidiyorum, evime geliyorum. Kendimle vakit geçireceğim, kendimle ilgileneceğim süreç nasıl olmalı? Bu nasıl oluşacak?
Bu aslında en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi ve en çok ben beyaz yakayken karşılaştığım zamanlardan bir tanesiydi bu. Sorulardan bir tanesiydi. Ben özellikle beyaz yakayken saat sabah 4.45'te uyanıyordum. Gidip sporumu yapıyordum, meditasyonumu yapıyordum, pratiğimi yapıyordum ve 7.45'te masamda oluyordum. Ardından bütün gün çalışıp akşam da yoga derslerimi vermeye gidiyordum. İnsan kendine vakit ayıramıyorum, benim buna bir vaktim yok diye bir noktası yok. Senin buna isteğin yok diye bir noktan var aslında. Sen eğer bir şey yapmak istiyorsan buna hayatında mutlaka bir yer açarsın. Bu bazen uykumuzdan feragat ediyoruz. Bazen çok sevdiğimiz bir filmi izlememek olabiliyor. Bazen çok sevdiğimiz bir filmi izlemek için başka bir yerden kesmemiz gerekiyor. Fakat neyi yapmak istiyorsan bunun için önce adım atman gerekiyor. En çok insanlar şunu söylüyor bana. Öğrencilerim en çok bana şunu soruyor. Ben bunun için vakit yaratamıyorum. Ben de onlara şunu soruyorum. Gerçekten bunu yapmak istiyor musun? Çünkü yapmak istersen mutlaka bir şekilde buna adım atarsın.
Yani disiplinden bahsediyoruz.
Evet.
Tam bir disiplin yolculuğundan bahsediyoruz.
Disiplin. Şu anda da mesela <laughs> lafını böldüm, kusura bakma.
Ama sen de artık.
<laughs> Şu anda da mesela Benim çok yoğun bir iş tempom var. Sabah çok erken kalkıp sporuma gidiyorum yine. Fitness'a gidiyorum. Fitness yapmaya gidiyorum. Oradan direkt olarak Maslak'a geçiyorum. Stüdyoya giriyorum ve stüdyonun içerisinde çok yoğun bir şekilde hem kendi pratiklerim var hem stüdyonun kendi işleyişinin devamı var. Akşam dersler var gibi. Yine kendi istediğim şeyi yapabilmek için kendi hayatımdaki alanlardan feragat etmem gerekiyor. Ama hiçbir zaman kendi pratiğimden feragat etmiyorum. Çünkü pratik ileriye götürecek olan şey beni. Bazen de gerçekten sadece durmak istiyorum. Bazen hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bu da hayatın içinde var olan bir şey. Çünkü durman gerekiyor ki bazı şeyleri fark et. Bunu da şuna benzetiyorum çoğu zaman. Çok hızlı bir şekilde arabayla gidersen etrafından geçenleri çok yavaş, çok hızlı bir şekilde görüyorsun. İdrak edemiyorsun. Ama bazen durman gerekiyor ki etrafımda ne var ve ben neyin içindeyim bunu fark et.
Evet, durmak da pratiğin bir parçası zaten.
Evet.
Yani meditasyonuna oturuyoruz, duruyoruz mesela. <laughs> Pratiğin büyük bir parçası gerçekten. Bizimle tüm bu bilgileri paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ve biraz öncesinde de kaçtığın için de ayrıyeten teşekkür ederiz. Uygulamalı gösterebildik çünkü izleyicilerimize kaçmak nasıl olur. <laughs> Buradan iletmek istediğin bir şey var mıdır? Bir selam göndermek ister misin mesela?
Kendinize çok iyi bakın. Kaçmak istiyorsanız kaçın, kaçmak istemiyorsanız kaçmayın. Pratik her yerde pratiktir. Kaçtığınız yerde de pratiği bulun.
Ben daha iyi bir şey duymadım. Çok net. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.